Şimdi İbrahim abinin başka bağdan getirdiği üzümleri serdiği alana geldik. Geçen sene de buraya sermişlerdi. Çekmiştim o zaman ayrıntısıyla. İlaçlamayı da yapıyorlardı. Burada ilaçlama yapmıyorsunuz. Daha kuruduktan sonra değil mi ilaçlama?
Evet.
Yok, bunlar ilaçlanmış üzümler değil mi?
Bu posata işte,
Posalı aynen.
Posatalı, ilaçlı.
posata.
Heh.
Posata.
Ha, orada ilaçlıyorsunuz.
İlaç yok, zehir yok. Sadece posata, kurutmak için posata.
Potasyum yani herhalde.
Ha, potasyum, ha, zeytinyağı.
Heh.
Ondan başka yok bir şey.
Potasyumla zeytinyağını beraber koyuyorsunuz.
Suyun karışımı.
Ha ben.
Sulan karışıyor, veriyoruz.
Evet. Şunlar
Bunlar bandırılacak üzüm işte.
kesilip gelen üzümler.
Kesilip, aynen. Kesilip bandırılacak. Onu sergide seriyoruz. Ondan sonra kurumaya bırakıyoruz. 7-8 günde kuruyor.
Kuruyor. Kuruduktan sonra
Onu kuruduktan sonra tekrar bu sepetleri dolduruyoruz. Savurma makinesinde savuruyoruz. Çöpü ayrılıyor.
ha ona bir denk gelemedim. Çekemedim yani onu.
O
Ona bir 10 gün sonra abla.
Ha.
Bugün
27, 26, 28 gibi.
o zaman gelirsen o zaman olur.
Ha. İnşallah fırsat nasip olursa geliriz.
O hatta akşam böyle 5-6 gibi.
He. Şimdi böyle toplanan üzümler arabanın traktörün arkasında getiriliyor. Sonra potasyumla zeytinyağı ve su dediniz değil mi?
Evet.
Aynen.
O karışıma konuyor. Delikli sepetlerde zaten bandırıldıktan sonra çıkarılıyor ve suyu süzülüyor burada.
Aynen. Süzülüyor. Oradan yazgılan üzerine, yazgılan üzerinde hanımlar seriyor.
Heh. Hanımlar seriyor. 8-10 gün sonra da topluyorsunuz. Şöyle şeylerin, delikli çuvalların üzerinde kurutuluyor. Siyah olması özellikle mi seçiliyor hanımlar?
Yok siyah, bu siyah beyaz fark etmiyor. Beyaz da orada.
He.
Siyah da var.
Yani bunlar dikilmemiş çuvallar zaten.
Aynen, aynen.
Böyle dikiliyor. Ama ben bu hanımların sermesine hayran kalıyorum. Makine gibi diziyorsunuz. Yani hep düzgün bir şekilde.
Hep aynı boyda olacak ya, aynı seviyede kurusunlar. Kalınlığı aynı olması lazım.
Yani onu nasıl başarıyorsunuz?
Hep beraber kuruması bir şey, el alışkanlığı.
El alışkanlığı.
O da bayanların sırrı.
Vallahi helal olsun size. Çok güzel yapıyorsunuz ya.
O da bayanların sırrı.
Şuraya bakın nasıl. Sanki makine dizmiş gibi, üstünden bir alet geçmiş de düzeltmiş gibi.
Evet.
Sabah kaçta geliyorsunuz hanımlar?
Saat 6'da işbaşı yapıyoruz.
Sabah 6'da.
Evet.
Öğlen 2'ye kadar mı?
Hayır, 1'e kadar.
1'e kadar.
1'e kadar.
Evet.
Geçen sene YouTube'da paylaştım.
1'e kadar.
Canlı yayında.
Bunların hepsi sizin mi? İbrahim abinin mi?
İbrahim'in.
Öbür bağınızı görmedim hiç. Bu bağlara çok üzüldük kesildiğini ama.
Kazdık abla ya mecbur.
Ya.
Böyle daha iyi oldu ama ya boş ver.
Nasip. Biz üzüldük ama çok güzeldi. İbrahim abi de bakmayı biliyor. Bayağı bir kökten 50-60 kilo çıkıyordu neredeyse üzüm. Bir de eski kökler daha lezzetli oluyor üzümü diyordu.
Evet. Şimdi abla çok şeysini değiştirdiler. İsmini değiştirdiler. K7 var, K6 var, K8 mi de diyorlar. Öyle çeşit çok çıkardılar. Ama bizim bazı topraklara uygun gelen de var, gelmeyen de var.
He, üzüm çeşitleri değil mi?
Aynen, aynen.
Mesela ben çocukluğumda hatırlıyorum. Misket üzümü vardı. Çok güzeldi. Mis gibi kokardı.
Misket, biz kokulu misket deriz ona.
Ha, kokulu misket.
Evet.
Şu anda pazarda asla bulamıyoruz.
Yok yani bilmiyorum buralarda yani var mı yok mu eskiden?
Şu kaldı. Bir tane çıkan.
Biz Bornova Belediyesi'nden aldık 3 kök beyazını. Tutturamadık. Diktik kurudu.
Ben yapayım mı?
Sonra siyahını aldık. Şimdi o siyah da arada oluyor. Küçük küçük de olsa hani 200-300 gram oluyor senede bakalım.
Şu an bu şekilde 6-7 sefer daldırıp çıkarıyoruz. Azıcık burada hemen süzülüyor. Ondan sonra buraya.
Evet. Herhalde sabah bir kere yapıyorsunuz o suyu. Akşama öğlene kadar onu kullanıyorsunuz.
Yok bu bidonlarda bak 2 tane bidon vurdu adam bak.
Ek yapılıyor ya.
3 tane de orada var. Boşaldı bunlar. Üzerine ilave ediyoruz.
He, bu bidonlar da var.
Ha, bu bak şu postateli su.
Hazırlanmış.
O temiz su.
Oranı belli mi? Kaç gram potasyuma, ne kadar zeytinyağı?
Yok derecesi var onun. Derecesi 3 derece, 4 derece.
Ha, derece aleti var, ondan bakıyorsun.
Tabii. Onu bu potasyum bak.
Buradan düşer mi?
Bu potasyum düşmez.
Hmm.
Bu potasyum 25 kilolar içinde.
Yazgı yazılacak.
Hmm.
Yazgı yazılacak.
Hadi kızım bir tane yazgı aldım.
Potasyum karbonat.
Nasıl?
Potasyum karbonat yazıyor.
Evet, evet.
Hı.
Sizin de son gün galiba değil mi?
Yok daha yarın kes.
Yarın da geleceğiz ya.
Yarın da geleceğiniz. Burası ilkbaharda bir gelincik tarlası oldu. İnanılacak gibi değil.
Evet.
Benim boyum kadar gelincikler ve hiç boş yer yok. Her taraf kıpkırmızıydı.
Aynen her sene öyle oluyor abla burası.
O arabayı ben nereye çekeceğim? Şunu çekmiyorsun.
İşte böyle bir kurutma sezonu daha başladı. İşte 8-10 gün sonra kuruyacakmış üzümler. Ondan sonra da bir alete koyup sapından çöpünden ayrılacak ve satışa hazır hale gelecek. Şimdi traktörle tekrar yeni üzümleri almaya gidiyorlar.
Ha. Dur dur, araba kalsın burada, gel getir.
Arabayı şuraya koyayım mı?
Hayır hayır, getir buraya, buraya, buraya getir.
Şuraya.
Buraya getir.
Şimdi üzümden sonra da zeytin dönemi başlar artık.
Tabii Kasım'da.
Kasım'da.
Nereye getireyim?
Kasım, Aralık'ta bitiririz.
Aralık'ta biter. İnşallah yağmur yağar da
İnşallah inşallah.
Nereye?
zeytinler daha büyürler.
Tamam koy yanına. Getir.
Şimdi yeni çuvalı sermeye gidiyor. Beyaz çuval da varmış, siyah da varmış. Ama ben daha çok siyahlara denk geliyorum.
Buraya mı yapıyoruz ya?
Bak beyazlar da var orada. Bakın şimdi. Onu sereceğiniz mi?
Sereceğiz. Hadi oradan kelterleri getirin.
Sizin isminiz neydi?
Mehmet.
Heh. Mehmet Bey'e yardım edeyim biraz. Tutayım Mehmet Bey ucunda.
Yok, çocuklar gelirsin de abla ya. Ellerini şey yap.
Elimde bir elimde kamera olduğu için tam tutamam da. Güzel onun için.
Tamam yeter.
Şöyle açalım.
Rüzgar bazen çıkıyor, uçuruyor.
He, tamam.
Açayım mı?
Abi şey getirsin bakalım üzümleri de.
Böyle meşakkatli bir sezonun sonunda inşallah güzel bir gelir elde ederler de yorgunlukları geçer.
Bak sen gel bu yana, bizim tarafına doğru gel. Ya bizim tarafına doğru.
Çünkü insan yaptığı çalışmanın sonucunda güzel bir gelir elde ederse o yorgunluğu unutuveriyor. Ama şu Menemen Ovası'nda her geçen gün bağların sayısı azalıyor maalesef.
Aç. Ezgi. Ezgi mezgit. Mezgit misin sen, Ezgi misin?
Açayım.
Aç.
Herkese kolay gelsin, bereketli yıllar olsun. Hoşça kalın.